Evet, yolun kenarına bırakılan şok markette satılan akülü araba kutusu. Hayvanlar bunun içinde buraya getirilmiş, bırakılmış.
Bunlar siz evinizin balkonunda da bakıyordunuz değil mi onlara?
Evet, 3-4 gün evimin balkonunda bakmıştım. Baktığımız hayvan besleme noktası gibi bir şey yani.
Siz buraya böyle bir besleme noktası oluşturdunuz.
Ben ve mahalle sakinleri. Anneye sahiplenmiştik, yavruları olmuştu.
Ne oldu bu kediler kayıp diyorsunuz.
Evet.
Nasıl oldu? Yani kediler niye kayıp?
Bölge müdürü annesinin evine götürmek için kutuya koyuyor. Daha sonra Elmatepe'de Kışla yolunda ana caddede kenara bırakıyor kutuyu ve hayvanlar oradan nereye gitti belli değil, ne olduğu belli değil. Ve hem yalan söylüyor. Bana ilk onu aradığımda annesinin yola bıraktığını söyledi. Daha sonra ben onu karakola şikayet ettikten sonra evine ekip geldi. Ekipteki bir polis müdürüne, memuruna o yol kenarına bıraktığını söyledi. Daha sonra ben tekrar o kişiyi aradım ve bana yalan söyleyerek tekrar köye annesinin oraya bıraktığını söyledi. Çok nedeni belli değil. Şikayet deniyor ama şikayet olsa yetkili kişilere, belediyeye, zabıtaya söylenmesi gerekiyor. Onun bir kişisel olarak şahsi aracını bir kutuya koyup hayvanları bir noktadan bir noktaya götürme hakkı yok zaten yasal olarak. O şekilde.
Siz bu durumu mahkemeye mi taşıdınız?
Ben savcılığa şikayet, suç duyurusunda bulundum.
Şikayetçi oldunuz mu?
İşte peşinde bırakmayacağım.
Ha, yavrular ne durumdadır? Hayatlarında endişe ediyor musunuz?
Ya o yolun kenarına bırakmış olan hayvan işte yolun kenarındaki zaten karşıya geçme durumları yok. Ya birileri aldı götürdü ya öldüler veya ölecekler hani. Çünkü beslenme şansları yok orada bu hayvanların.
Tam olarak nereye bırakılmış dediniz?
Kışla yolunda birinci ışıklarda yolun durağın arkasına bir kutuyla, buradan koyulan kutuyla bırakılmış. Zaten olay yerine kutuyu gördüm.
Siz gittiniz.
Evet. Polisin söylediği şekilde adamın yol kenarını birinci ışıklara bıraktığını söylemiş. Ben de daha sonra gittim kontrol etmek için, hayvanları almak için ama yoklardı.
Peki bundan sonra ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Her yere şikayet edeceğim çünkü bu bir suçtur.
Yani süreç nasıl?
Hayvanların hiçbir bir problemi olmadığı halde hani bu hayvanları götüremez. Onlar zaten çok küçüktü. Annesi yeni ameliyat olmuştu. Belediyede barınakta kısırlaştırma ameliyatı yaptırmıştım 3 gün önce.
Şeyden sonra, doğumdan sonra.
Evet, daha yeni yaptırmıştım. O şekilde. Yani baktığımız benim maddi manevi Yani kendimden verdiğim hayvanları o şekilde alıp götürmesi gerçekten çok kötü oldu. 4 gün evimin balkonunda bakmıştım.
Yani geri mi istiyorsunuz?
Evet, hayvanlarımı geri istiyorum.
Nasıl?
Çünkü net bir şekilde nereye bıraktığı tam olarak belli değil.